Mersin, Anamur, Malaklar köyünde Emine ablanın bahçesinden topladığımız sebzeleri aldık. Geldik evin önüne oturduk. Kolu komşu herkes burada. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Biz de hoş bulduk. Hazır mısınız?
Hazırız. Hazırız.
Meşhur batırığı yapıyoruz.
Batırık. Batırığımızı yapacağız.
Emine abla malzemelerimiz neler?
Batırığımızın yeri. Burada düğürcüğümüz var. Köftelik bulgur derler buna.
Düğürcük.
Kenarına soğanını doğrayacağız.
Kuru soğan.
Kuru soğanını. Burada taze soğan, maydanozumuz var. Burada soğan, domatesimiz var. Burada fıstığımız var. Biz yer fıstığıyla yaparız. Ermeni tarafı cevizle bademle yapar. Biz yer fıstığını yaptığımız için batırık bize özeldir.
<laughs> Burada da böyle bir rekabet var. Batırık Ermeni'nin mi, Anamur'un mu?
Bize özel. Evet. Batırık Ermeni'nin Anamur'un. Onu yiyince bakacaksınız.
Yörüklerin olmazsa olmazı batırıktır.
Yiyince bakacaksınız.
Anamur'un.
Batırık bizim.
Anamurlar bizim diyor.
Yer fıstığıyla mı yapılır, cevizle mi yapılır?
Onlar cevizle mi yapıyor?
Onlar cevizle yapar.
Cevizler yaparlar. Evet, cevizden yaparlar. Sade ceviz.
Soğan.
Siz de limon sıkıyorsunuz.
Limon da sıkarız.
Ben de limonsuz olmuyor. Limonla olacak. Ekşili ekşili yiyeceğiz.
Oo. Bir taraftan salatalıklar doğranıyor.
Evet.
Küçük küçük. Domatesler minik minik doğrandı.
Evet.
Yeşil soğan, maydanoz doğrandı.
Soğan da doğradık.
İmece usulü. Hanımlar bir araya geliyorlar. Burada böyle yapılıyor yemekler.
Soğanın üstüne tuzunu atacağız.
Benim de tuzum olsun.
At, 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 at.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi şöyle soğanlı tuzla bir güzelce pişireceğiz. Şöyle.
Elimizle ova ova pişiriyoruz.
Önce bunu pişireceğiz, tuzunu.
Şimdi domates sosunu ekledik.
Domates sosunu da döktük. Bunu karıştıracağız beraberinde.
Rendelenmiş domates.
Salçalarını atacağız. Biber salçası.
Şimdi salça ekliyoruz. Biber salçası.
Biber salçası, domates salçası.
Biraz da su ekledik. Bu arada Mustafa ellerine sağlık.
Birazcık su koydum.
Küçük Mustafa'mız da bize çilek getirdi Özlem. Çok teşekkürler Mustafa. Seviyor musun çileği? Sen mi topladın bunları?
Hı hı.
Hadi beraber yiyelim. Oh, Mustafa'nın getirdiği şeyin tadına bakıyorum. Emine abla çileklerim de çok lezzetli.
Afiyet olsun.
Mustafa'nın ellerine sağlık, topladı getirdi bize. Batırı Emine abla çiğ köfte yoğurur gibi yoğuruyor. O bulgurlar yumuşayacak, ince bulgurlar.
Evet, o böyle yumuşayacak domatesin sosuyla. Rendelenmiş domatesle böyle yumuşatacağız salçayla beraber.
Rengini değiştirmeye başladı.
Yapış yapış olacak birbirine.
Şimdi batırığımızın fıstığını ekliyoruz.
Şimdi fıstığını, evet.
Bol fıstıklı ve susamlı. Fıstığı siz makineden çektiniz. Mikserden, blenderdan çektiniz.
Mikserde öğüttük.
Evet, güzelce öğüttünüz.
Ezdik güzelce.
Önce kavurduk. Susamı, fıstığı kavurduk.
Tamam.
Ondan sonra robottan çekiyoruz.
Tamam.
Tam yağı çıkıncaya da çok güzel bir şekilde. Ondan sonra kullanıyoruz.
Bu şekilde gelinceye kadar robotta çekeriz.
Şimdi sıcak su ekliyoruz, ılık su. Ilık suyla güzelce yediriyoruz hepsini birbirine.
Bunu
Urfa'da, Adıyaman'da erkekler yapıyor bunu.
Yok.
Burada erkekler izliyor.
Yiyeceğiz. Biz yiyeceğiz az sonra. Bizim farkımız o.
Evet, Anamur'un farkı bu.
Biz erkeklerimize kıyamayız. Yani
Burada bahçede hanımlar, bağda hanımlar.
her yerde, her yerde.
Erkekler genelde kahvede.
Onlar olmasa biz mi varız ya?
<laughs>
Eyvah eyvah.
Allah razı olsunlar.
Şimdi limon suyunu ekliyoruz.
Limon suyunu döktük.
Bol limonlu.
Kim ne dedi orada?
Hoşumuza gitmezse yemeyiz dedik.
Beğenmezsek bir daha yaptırırız diyor.
He, olabilir.
Bir daha yapar mısınız?
Emrin olur senin paşam.
<laughs>
Emrin olur paşam. Yaparız tabii canım. Onların bir dediklerini biz hiç iki etmedik.
Eyvah eyvah. Şimdi yeşilliklerini ekliyoruz.
Yeşilliklerini, taze soğanla maydanoz.
Soğan, maydanoz, bahçenin notları.
Bahçeden kopardık ya biraz önce.
Az önce.
Heh. Şimdi onları koyuyoruz. Son rütüşleri bunlar artık.
Lahanayı haşlamışlar bu arada.
Lahana, evet. Lahana haşlandı.
Tadına bakıyorum.
Limon döktünüz mü ona?
Afiyet olsun, döktük.
Bakalım nasıl olmuş. İlk tadına bakıyorum batırığın.
Alın siz kendiniz koyun.
Bir.
Oo. Ne çiğ köfte ne kısır. Bunun adı batırık. Çok lezzetli.
Afiyet olsun.
Fıstık çok yakışmış. İnce bulgur da çok güzel ezmişsiniz. Çok güzel pişmiş içerisinde.
Hı hı.
Elinize sağlık. Bayıldım.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Bu sıkması.
Bu sıkması.
Çok lezzetli, çok güzel olmuş. Ellerine sağlık Emine ablamın.
Afiyet olsun gençler.
Beğendiler.
Dök suyu.
Jüri beğendi arka taraftan. Sıkmasını tattık.
Sıkmasını. Heh. Şimdi sulandıracağız.
Sıkmasını herkes sevdi.
Suyunu dökeceğiz.
Şimdi sulandırıyoruz. Sulandırınca batırık oluyor.
Heh, batırık oluyor şimdi. Heh.
İster sıkma olarak yiyebilirsiniz, isterseniz sulandırılmışını batırık olarak.
Evet.
Şimdi nanesini de ben ekliyorum.
O da kuru nanesi.
Kuru nane.
He.
Tuzunu ben atıyorum. Batırığımız şu anda hazır.
Tadına bak.
Önce MasterChef bakıyor.
Vallahi harika olmuş. Ellerine sağlık.
Tadı tuzu yerinde. Tuzunu ben attım.
Çok güzel.
Üzerine salatalık.
Evet.
Yanına domates.
Domates.
Tabak nereye öttü?
Güney Korelilerin yemekleri gibi oldu bu. Yanına domates.
Biraz lahana.
Yanına lahana. Evet. Yanına turp otu. Çok güzel oldu. Şu anda görüntüsü bir Kore yemeği gibi. Tadına bakıyorum. Şöyle salatalığı, domatesi, turp otu, yeşilliklerle beraber aldım. Çok güzel olmuş.
Tuzu çok olduysa kendin attın.
Tuzu tam yerinde, kıvamında.
Tamam o zaman.
Teşekkür ediyoruz. Herkese ikram edelim. Hep beraber yiyelim. Dünyanın tadı Anamur'dan devam ediyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.